İnsanı anlamadan kendinizi anlayamazsınız. İnsan sosyal bir canlıdır. İnsan dünya üzerindeki tüm canlılar arasında açık ara en sosyal olandır. Öyle ki ben dediği şey kendi varlığı değil sosyal kimliğidir ve bu ikisinin aynı şey olmadığını fark etmesi bile zordur. Sevilebilirliğiniz, yeterliliğiniz, değerli olup olmadığınız, girişkenliğiniz, başarı anlayışınız, inançlarınız, beklentileriniz, korkularınız, kişiliğinizle ve öz imajınızla ilgili her şey, tamamen olmasa bile çok büyük oranda içinde bulunduğunuz toplumsal sistemde konumlandığınız yeri anlatır. Aynı siz hayat yolculuğunuza başka bir kültürde, başka bir aile ortamında başlamış olsaydınız büyük ihtimalle bambaşka bir sosyal kimlik yapısına ben diyecektiniz ve o da size şimdiki kadar gerçek gelecekti. Issız bir adada on yıldır yaşamakta olan biri için tamamen anlamsız olacak duygu ve düşünceler toplum içindeki bir insana kendi varlığının sorgulanamaz temelleri gibi görünür. Kişi kendi hikayesini kendisine anlatarak bu inancı pekiştirir. Bir varlık olarak benliğinizle sosyal kimliğiniz arasında fark olduğunu görmek, sosyal bir canlı olarak yaşadığınız problemleri bir anda çözmez. Ama bu ayrışma dengeli bir şekilde yapabilirseniz sorunlarınızı daha doğru bir perspektifte görebilmenizi sağlar. Kendinizde eksik gördüğünüz şeylerin varlığınızdaki kusurlar olmadığını fark etmek iyi bir başlangıç olabilir. Birinin sizi istediğiniz şekilde sevmemesinin hayatın sonu olmadığını fark edebilirsiniz. Çevrenizden sevgi ve onay alma ihtiyacınız son derece doğal. Ama daha önemlisi kendinizi olduğunuz halinizde kabul edebilmeniz. Daha doğrusu olduğunuz halinizde kabul edilebilir olduğunuzu kabul etmeniz. Sonra kendinizi daha da geliştirebilirsiniz. Kusurları telafi etmek için değil, hayatınızı güzelleştirmek için.